Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselde Bolat Atom çapa makinesini kurduğum starter. Şimdi bazı yorumlarda gördüğüm çok fazla çeviriyorsun, gerek yok diyorlardı. Şimdi kurmalı starteri önce göstereyim, şöyle yakından çekelim. İşte kurmalı starter. Kurmalı starter buradan çeviriyorsunuz. Şöyle kurduğunuz zaman buradan çalıştırıyorsunuz bu koldan beri. Şimdi bu videodaki amaç sonuna kadar çevirmeye gerek var mı, yoksa birkaç tur çevirmeyle mi çalışıyor, yoksa sonuna. Bugünkü video görselde kanalımda yorumlar oldu. Bunlardan biri kurmalı starter çok çevirdiğimi söyleyen oldu ya da o kadar çevirmene gerek yok diyen oldu. Belki de haklı yönleri vardır. Bunu şimdi sırasıyla üç defa, tam tur üç defa çevireceğim, deneyeceğim. dört defa, beş defa, altı defa. Öncelikle kaç defa dönüyor onu sayalım. Ondan sonra belki fazla çevirmeye gerek yoktur. Biz fazla çeviriyordur. Bunu şimdi test edip deneyeceğiz. Bakalım kaç defa çevriliyor, kaç defa çevrilmesi yeterli oluyor. Ona birlikte görelim. Şimdi kolu takıyoruz. Böyle aynı pozisyona geldiği zaman bir diye sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz buçuk, dokuz buçuk oluyor. Şimdi çalıştırmaya deneyeyim. Hiç çalıştırmadım. Kulbütör düğmesine basıyoruz. Vites boş. Gazını azıcık açıyoruz. Kola basıp çalıştırıyoruz. Şimdi bunu dokuz buçuk kez döndüm. Toplam dönüyor. Şimdi bunu üç kez deneyelim. Aşağıda duruyor şu anda. bir, iki, üç. üç oldu. Bakalım üç defa da ne oluyor? Kulbütöre basalım. Gazı açalım. üç olmadı. Şimdi dört defa deneyelim. bir, iki, üç, dörde gelince bırakalım. dörde gelince gazı açtık, kulbütöre basalım.
dört de yetmedi. Şimdi beş defa deneyelim. Bilinçli olmak çok önemlidir. Fazlası çevirmek zarar verebilir. Belki az çevirmek yeterlidir. Hem insan yormaz. Şimdi beş yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş defa denedik. Kulbütöre basalım. beş de yetmedi. Şimdi altı yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Altıya da kolaylıkla çevirebiliyorsunuz. Kulbütöre basalım. Evet, gördüğünüz gibi altı defa da çalıştı. Tekrar altı yapalım. Yine çalışacak bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altı defa yaptık. altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz buçuk bayağı çeviriyormuşuz. Şimdi tekrar deneyelim. Bak altı defada bu sefer çalışmadı. Kulbütöre basmış mıydım? Basmadım galiba. Tekrar deneyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Zorlanmadan rahatça çevirdik. Kulbütöre basalım. Kulbütöre. Gazını da açmamışız. Bunun gazını. Bir kere daha deneyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Kulbütöre basıyoruz. Gazını açıyoruz. Demek ki bu starterlerde altı tur çevirmek yeterliymiş. Daha dokuz buçuk tura gelince tam oralara gelip biraz zorlanma oluyor. İnsanlara bu zor geliyor. Bakın tekrar deneyelim. Bakın sadece tekerle. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Böyle çeviriyoruz. Gazı açalım. Evet, çok iyi oldu. Bu sefer de bire çekeyim. İyi olsun. Telefonu böyle koyayım. Leğes olsun. Köpek de burada izliyor bizi. Vay pinti, bugün pazar ama hiç korkmuyor çalıştım. Sanayi işine alışmış artık. Reels yapayım. Reels'i nasıl çektiğimi de siz görürsünüz. Telefonu şöyle dikledim kameraya doğru. Kamerayı da şöyle tutayım. Kameranın ayağına doğru dikledim. Hadi tuşu açayım. Tık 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 edip duruyor. Belki duymuşsunuzdur. Kamerayı açıyoruz. Reels video, video yazıyoruz. Tamam.
Evet, biraz daha uzak yapalım. Şöyle. Arkada kocaman bir tripod var. Tamam, böyle iyi galiba. Biraz daha şöyle çevirelim. Kol görünsün. Azıcık daha çevireyim. Tamam, oldu. Video yapmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kaç turda çalıştığını görüyoruz. Taktık alttan. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Taktık. Kurbütöre bastık. Kurbütöre bastık, basmadık. Gazı açtık. Evet, böylece videoyu tamamlamış olduk. altı tur yeterliymiş. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.